Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bu bir duyurudur. Biliyorsunuz kanalımda bir çekiliş var. Şu maviyi veriyorum. Ama arkadaşlar hani geçenki çekilişlerim gibi beni eskiler izleyen bilir. Yenileri ise tekrar duyuru yapayım. Arkadaşlar bu kuşta gönderim yoktur. Hani İstanbul Avrupa yakasında oturuyorum. Gelip alabilecek arkadaşlar çekilişe katılabilir. Nasıl anlatayım? Ya gelip buradan alacaklar arkadaşlar. Yani gönderim yoktur. Hani bunun da kusuruna bakmayın. İlerleyen abonelerim artarsa ne bileyim izlenmem falan hani ileride inşallah gönderimli bir çekiliş yapacağım. Ama dediğim gibi eski videolarımda da söylediğim sadece İstanbul içi kuşu teslim edebiliyorum. Yani gelip arkadaş buradan gelip alacak. Kazanan arkadaş. Bunun bilgisini vereyim. Ya cumartesi ya pazar günü ikisinden birisinde çekilişi yapacağım. Kanalımda yayınlayacağım kazananı. Öyle arkadaşlar. Bu bir duyuru videosu olsun. Ben şimdi akşamüstü yavruları uçurduğumda farklı bir video gelecek. Abone olup like atarsanız sevinirim. Herkese sağlıklı hobiler.